Eren Yılmaz basit bir animasyon karakteri. İlk sezonlarda tam bir mal gibi de dursa ilerleyen bölümlerde kendi karakter yapısını iyice oturtmuştu. Fazla sessiz ve kekeleyen, arkadaş ortamında bile hep arka planda duran bir çocuk.
Ha, o zaman oynayalım.
Peki neden bu çocuk bu kadar sessiz? Ne yaşadı? Hayatında neler oldu da bu hale geldi? Kekelemesi sadece bir seslendirme olsun diye mi, yoksa arkasında yatan bir travma mı olduğunu anlatacağım. İşte animasyondaki sıradan bir çocuğun geçmişi. Eren Yılmaz. İlk sezonda seslendirmesi farklıyken ilerleyen bölümlerde daha sessiz ve kekelemeye başladı.
Ben Eren Soylu.
Keşke böyle bir şeye kalkışmasaydık. Çok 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 korkuyorum.
Aslında çoğu insan da kekeler veya takılır. Bunun çoğu nedeni sosyalleşmememizin kaynağı olabilir. Ama Eren'de bu durum tamamen farklı. Uzaktan Eğitim 3 animasyonunda sizlere çok büyük bir ipucu verildi. Diğer çocukların odası çok güzel duruyorken Eren'in odası sanki terk edilmiş bir evde yaşıyormuş gibi gözüküyordu. Bunun en büyük sebebi babasının ölmesiydi. Şimdi ne alaka lan diyebilirsin. Gayet normal. Eren yeni doğduğunda babası otoparkta gasp edilmiş ve hakkı rahmetine kavuşmuştu. Tabi Eren daha çok küçük olduğu için pek bir şey de bilmiyor. Annesi ve Eren faturalar ve kira derken para durumu iyice kötüye gitmeye başlıyordu. Annesi başkasıyla evlenince Eren için durumlar çok değişti. Çünkü Eren'in yeni babası onu hiç sevmiyor ve sorun yaratıyordu. Eren'in dışarıda ve sınıfta sessiz kalmasının sebebi yeni babasının onu dışarıda herkesin içinde zorbalaması oldu.
Ulan derste de onu zorbalıyor. Ya dershanenin suçuysa?
Belki çoğunuz bu it yüzünden diyebilir. Ama hayır, DS ile alakası yok. Eren birkaç yıl önce babasına sözle karşılık vermeye kalktı. Babası bunu duyunca öfke patlaması yaşadı ve Eren'in boğazını sıktı. Bu Eren için büyük bir travma olmuştu. Çünkü yaşadığı evde bile güvenli olmadığını anlamıştı. Onun kabusu o zamanlar başladı. Eren o günden sonra kekeleyerek konuşmaya başladı. Eren'in ekonomik olarak ciddi bir para sorunu vardı. Yaşadıkları ev kira ve nefes alacak bir penceresi bile yok. Annesi yeni babasıyla evlendikten sonra baba işten ayrıldı ve evde oturmaya başladı. İşe gitmiyor ve affedersiniz ama camış gibi oturuyordu. Annesi ofiste çalışarak hem ev kirasını ödüyor hem de zar zor Eren'in cebine harçlık koyuyordu.
Adam Cadılar Bayramı bölümünde bile kafasına çarşaf geçirmiş gelmiş. Bir de Feriha'la Ömer'e bakın, paradan kaçınmıyorlar. Ama merak etmeyin, bu çocukların da bir hayatı var. Eğer diyorsan onları da anlat, like at da ben de sevdiğini anlayayım. İşte kiminiz sınavdan 90 aldı diye üzülürken, kimileri de yaşadığı sorunlardan dolayı aldığı notu bile önemsemez hale geliyor. İnşallah ileriki zamanda mutlu olur. Bir dakika, o da ne öyle? Ömer'in babasının sansürü kalkınca neler oluyor öyle?
Hayır hayır hayır, gidin lan, bakmayın.
Hop kardeş, nereye gidiyorsun? Like attın mı? O kadar izlemişsin ha, hayrına like at. Ne? Attın mı? Allah razı olsun be ya.
Bunları görün.